Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yatak odasındayız. Aslında iki video öncesinde sanırım yatak odasını temizleyeceğimi size söylemiştim zaten. Ee, şimdi benim biliyorsunuz ki hurçlarım var arkadaşlar. Şunlardan iki tane var bende. Bir tanesinde oğlumun yazlık kıyafetleri var. Ee, ve böyle fazladan olan battaniyeler falan. Bu arada ışık çok kötü ya. Gerçekten akşam saati olduğu için birazcık kötü, kusura bakmayın. Onları yerleştiriyorum. Bir tanesinde de e, şu anda kullanmadığım ama sonradan <laughs> kullanacağım şeyler var. Açıkçası bu da çok dolu değil. E, daha çok mesela havuz ürünleri var. Bir tane yatak örtüsü var. Anneme gidecek olan bazı şeyler var. Neredeyse hiç kullanmıyorum bunları. Dediğim gibi e, bunu yukarıya koyuyorum tekrar. Düzenledim hatta. E, fazla olan şeyler varsa onları tekrar çıkardım, eledim. E, gerçekten kendime inanamıyorum. Yani her defasında <laughs> evde bir eleme yapıyorum ama yine böyle bir şeyler bulabiliyorum. Bu arada e, üstleri sildim, yerleştirdim arkadaşlar. Bu aşağı kısımlar kaldı. Buradan bakacağım tekrar. Elemem gereken bir kıyafet varsa onların elemesini yapacağım. Şurada tartım var. Bu ayna gidecek. E, koymayı unuttum. Letgo'ya koyacaktım biliyorsunuz. E, bu kırılır diye ben gardırop hesabına falan koymuyorum. Burada neler var? Yedek diş fırçası, kalemler, karışık bir kutu. Bunu buradan çıkaracağım. Çekmecelerde bazı şeyler var. Onlar bazanın altına gidecek. Ee, burada da birkaç tane eskimiş olan nevresim takımım var. Onları da elimden çıkaracağım arkadaşlar. Bunlar da Sinan'ın oyuncak kutuları. Neden burada derseniz ben bu ayırdığım kısım. Ee, buraya koydum ama e, buna da bir çözüm bulmam lazım. Ya burada hiç hoş durmuyor. Bakalım ilerleyen <laughs> dakikalarda sizlerle paylaşırım. Baktım fazla bir şeyim yok gibi duruyor. Aslında böyle beş tane falan siyah tişört var. Ama hepsini giyiyorum. Yani değiştiriyorum sürekli. Mesela bugün video çektim. Üçüncü videomu çekiyorum. Üç kere kıyafet değiştirdim. O yüzden de kalıyor onlar benimle. Şu tartıyı koyacak bir yerim olmadığı için yerde sevmiyorum. Çünkü üstü de tozlanıyor. Her gün de tartılmıyorum zaten. O yüzden e, onu tekrar buraya koyacağım. Ama ilk önce bir bezimi alıp gelmem lazım. Şimdi burada zaten geçen sefer ayıklamıştım biliyorsunuz çoğu şeyi ama tekrar bir kontrol sağlayacağım. Giymediğim bir şey yok diye biliyorum burada. Ağırlıklı olarak pijama ve taytlarım var.
Pantolon bölümünü kontrol ediyorum. Dediğim gibi giyilmeyecek şeyler varsa onları yıkayacağım. Ama şu anda giymediğim bir şey yok dolabımda. Aşağısını sileyim. Sonunda, sonunda gardıropla işim bitti. Şimdi nereye geçeceğim biliyor musunuz? Bu bazanın altına. Orası ne halde gerçekten bilmiyorum. Dolabın üstü çok vahim bir durumdaydı. Zaten sizlere gösterdim. İki kere bu tek kullanımlık bezlerle kabasını aldım. İki kere de normal bezle sildim. Anca temiz oldu orası. Şimdi bunun altında nasıl bir manzara var bilmiyorum. İnanın aslında şifonyeri de temizleyecektim ama şimdi dedim e, çok geç olmadan, çünkü süpürge çalıştıracağım. Komşular rahatsız olmasın. O yüzden burayı bir temizleyelim. Hemen çekmeceye yerleştireceğim şeyler var. Onların yerleştirmesini yapayım. Sonra devam ederiz. Burada süpürgem de var bu arada.
Gerçekten yatak odası beni o kadar çok yordu ki size anlatamam. Biraz ara verdim. Özellikle şu yatağın altını temizlemek. Şimdi nevresim takımlarını çıkaracağım. Bunları da makineye atacağım yatak örtüsünü de. Çünkü bunun üzerinde hep iş yaptım. Evet, sonunda şifonyere gelebildim. Aslında burası düzenli ama bir tozlarını almak istiyorum. Tozlarını alayım. Mesela bu maske kutusu boş. Powerbank kutusunu atabilirim. Saatin kutusu var. E, bunların garanti belgelerine bakacağım. Eğer garanti belgeleri içinde değilse kutularını da direkt atıyorum artık. Gerek yok bunlara. Gördüğünüz gibi yukarıda zaten herhangi bir değişiklik yok. Askıdakiler orada. Burada oyuncak e, kutuları vardı hatırlarsanız ve onları bunun arkasına sakladım. Bir tanesi burada. Bir tanesi de pantolon askılığının arkasında. Bayağı bir güzel oldu. Şimdi gelelim içlerine. Aynayı elbiselerin arkasına sakladım. Bunu düzelteceğim en kısa zamanda. O yüzden buraya koydum. Gözümün önünde dursun, yoksa unutuyorum. Kamera biraz odaklamada sıkıntı yaşadı. Hemen pijamalarımı göstereyim sizlere. Pijama ve taytlarım daha doğrusu burada. Burada kısa kollu pijama takımım, uzun kollu, normal taytlarım ve parlak taytlarım var. Böyle ayırdım.
Buralar boş arkadaşlar. <laughs> Çekmecelerim boş kaldı. Ve bir tane de alttaki çekmecem boş. Yani iki tane şu anda bu kısımda boş çekmecem var. Burada da her zamanki gibi taytlarım ve ince pantolonlarım asılı. Arkasına dediğim gibi o kutulardan bir tanesini sakladım. Şimdi gelelim bu kısma. Askıdakiler duruyor. Bu arada bu babam için almış olduğum takım elbise kırışmasın diye kendi dolabıma asmıştım. Tartım burada duruyor. İstediğim zaman oradan alıp kullanırım. Burada nevresim takımlarımız var. Oğlumun nevresim takımları iki tane. Bir tanesini aslında değiştireceğim. Oğlum gelince değiştireyim dedim. Yani boşuna tozlanmasın. Bu arada bu video eski bir video olmuş olacak. Siz bunu izlediğinizde oğlum gelmiş olacak arkadaşlar. Dediğim gibi ben video depoladığım için e, o yüzden böyle size geç videolar yüklüyorum. Burada da bir tane kendimin yedek nevresim takımı var. Bu arada burayı takmadım. Çünkü kurutma makinesine atacağım. Ben uyuyuncaya kadar kurumuş olacak. Direkt onu takıp e, kullanmayı düşünüyorum açıkçası. Burada havlularım var. Misafir havlusu. E, kendim için kullanmış olduğum yüz havlusu. Bu arada bu vücut havlularını da Sinan için kullanıyorum. Her banyodan sonra müsline aslında sarıyorum. Müslinden sonra da e, böyle bir havlu kullanıyorum ve havluyu da her defasında değiştiriyorum. Burada düzenleyicilerim var ve bir tane de battaniyem var. Bunlar da birazcık zor kapattım. Başka da bir şey yok orada. E, bu kısımda ise kot pantolonlarım var arkadaşlar. Ağırlıklı olarak. Dediğim gibi arkada da bir tane oyuncak kutumuz mevcut. Gelelim bu kısma. Bu arada kurutma makinesini en kısa zamanda buradan alacağım arkadaşlar. Sadece o banyoda çamaşır makinesiyle alakalı bir düşüncem var. O yüzden bekletiyorum. Ayaklarını yükseltmek istiyorum çamaşır makinesinin. Burada da görmüş olduğunuz gibi ilaçlarımız var. Aslında buralar düzenliydi. Burayı çıkarıp sadece tozlarını almak istedim. Burada gözlüklerim ve saatlerim var. Makyaj malzemelerim, bakım ürünlerim genel olarak burada. Ve bir de görmüş olduğunuz bu şifonyerin üzerinde duruyor. Bu kısımda da daha çok bu tüy toplama rulosu. Bunu her sabah neredeyse yatağın üzerine tozunu almak için kullanıyorum zaten. Ve bir de kameramın şarj aletleri, o tarz ürünler mevcut. Şimdi gelelim bu çekmeceye. Burada aslında e, gardırop hesabıma eklemem gereken şeyler var. Aslında bu şamdanı da ben gardırop hesabıma eklemiştim. İki taneydi ve bir tanesi nasıl olduysa elim çarptı ve kırıldı. Saç ürünlerim var burada. Düzleştirici ve kurutucu. Bunlar dediğim gibi gardırop hesabıma koyacağım. Daha fotoğraflarını çekemedim. Bu mumları da kendim kullanacağım.
E, bu çekmecem boş kaldı. <laughs> Yani bayağı bir aslında baktığınız zaman e, dolabımda boş çekmecelerim var. Şimdi gelelim bu kısma. Zaten fark etmişsinizdir. Ben burayı hiç çıkarmadım. Çünkü ben bu çekmeceyi sürekli temizliyorum. Sinan'ın çekmecesi olduğu için ayrı bir özen gösteriyorum. Buralar çok fazla açılmıyor ama bu kısım çok fazla açılıp tozlandığı için sık sık temizlemesine de özen gösteriyorum. Ee, gördüğünüz gibi Sinan'ın neredeyse bütün kıyafetleri yıkandı, ütülendi. Şimdi beyazlarını attım. Ee, beyazları da yıkanacak, atletleri falan var. Geri kalan kısmını da gelince inşallah katlayıp yerleştireceğim. Şu kısma da gelince <laughs> inşallah bu sepet boş olacak. Yani çok eskiden bir tane bezi kalmıştı. Bir tane alt açma örtüsü var. Küçülen bazı kıyafetleri şu anda arkada. Burada da atletleri var. Avizeye yaklaştıkça ışık bayağı bir kötü oluyor. O yüzden ben de böyle eğildim. Avizeden <laughs> birazcık uzaklaştım. Gözlerim bayağı bir yorgun şu anda. Çünkü bugün ben üç tane video çektim <laughs> arkadaşlar. Çok normal aslında yorulmam. Ve makyajımı temizleyip bir kahvemi içip sonra duşa girmeyi planlıyorum. Orada da dediğim gibi çarşaflarım kuruyacak. Hemen onları değiştiririm. E, perdelerimi aslında yıkasam mı bilemedim. Yeni yıkamıştım. Bir ay bile olmadı. E, gerekirse atarım zaten. Hemen yıkayıp asıyorum ben. Hiç ütü işiyle falan zaten uğraşmıyorum. Artık kimse <laughs> uğraşmıyor diye biliyorum. E, temizlik, ben böyle artık bahar temizliği yapmış oldum <laughs> diye düşünüyorum. Bugün annem diyor acaba ben ne zaman başlayacağım? Sanırım biraz erken mi davrandım ben? Öyle olmuş olabilir. Ama fark etmez. Benim için hani bahar, kış, hani mevsim değil de böyle ara ara bu temizliğe gerçekten evin ihtiyacı vardı. üç aydır temizlenmiyordu. Yani ev doğal olarak. Yani böyle dip köşe temizlenmiyordu. Sadece yüzeysel temizliyordum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.